Yani bizi çekmiyorum, orayı çekiyorum. Orada şimdi çekerim.
Tamam.
O da yazın gireceğim. İhalem bitti. Yani stabilize ihalem bitti. Stabilize işi yazın yapacağım. Çünkü ihalem bitti. Yazın zaten buraya girmeme bir engel yok. Tamam. Gireceğim. Tamam. Bir de çocuklara oyun alanı yapacağım. Bugün tek tek köylerimizi geziyorum. Muhtarlarımızla listenin üzerinden doğrulamayı yapıyorum. Ve herhalde önümüzdeki hafta itibariyle bütün o mutabık kaldığımız, muhtarlarımızla mutabık kaldığımız eksikleri hızlı bir şekilde tamamlayacağız. İsteğimiz şu, biz en ufak bir eksiği bile gidererek çalışma bir metodunu benimsemiş bir ekibiz. Hani birazcık onu yapıverdik, bak beklesin orada dursun demiyoruz. Tam tersi bugün imkanımızın el verdiği ve köyün ihtiyacı olan her konuyu titizlikle planlayarak yapıyoruz. Eksik kalanı da sonraya planlıyoruz. Bunu da muhtarımla paylaşıyoruz. Muhtarlarımız, köylerimiz tabii çalışan kişiyi biliyorlar. Tabii ki eksik hiç bitmez. İnsan yaşıyor, ihtiyaç her gün artıyor. Ama sonuç itibariyle o ihtiyaçlara ilgiliyiz ve çok gecikmeden hızlı bir şekilde ihtiyacı gidermeye çalışıyoruz. İşlem yapıldı mı?
Yapmayacaklar adamlar fırsat verip
Listeye bir gireyim mi? Benden bir isteğin var mı? Evrim Başkan'dan bir isteğin var mı?
Sağlık istiyorum çocuğum.
Tamam.
Hepinizden sağlık istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Hepimizin de isteği o, sağlık.
Ha, sağlık istiyoruz çocuğum.
Sağ ol.
Ne yapalım?
Why? Why?
For the roads, for construction to stop.
We will come again for the route because Soğucak is very big village now. We give it serve, but it's not enough. We will come again, I think, in one week.
I hope construction stops in May.
Yes.
Because too much dust.
After 15 May, stop. Have a nice holiday.
All the best.
Have a nice day.
Bir daha atsana. Başka bir daha alalım.
Geliyor. Bravo.